M X C Akademi kanalından herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte geometrik cisimler konusunu sorularla tekrar edeceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar, yukarıda numaralandırılmış cisimler bizim geometrik cisimlerimiz. Aşağıda ise sorularımız var. Bu sorularımızı tek tek okuyup hangi geometrik cismin bu sorunun karşısına yazılması gerekiyorsa o numaraları sorumuzun karşısına yazacağız. İlk sorumuzda yukarıdaki numaralandırılmış şekillerin hangilerinin altı adet yüzü vardır sorusu olmuş. Bakıyorum beş numaralı cismimize baktığımızda burada dikdörtgen prizma var. Dikdörtgen prizmanın yüz sayısı altı taneydi. Sayalım hep birlikte. bir, iki, ardından yan yüzlerimiz var. üç, dört, beş ve altı. Demek ki buraya birinci yazılması gereken numara beş numaraymış. İkincisi ise kare prizma. Kare prizmanın da altı adet yüzü var. Sayalım hep birlikte. bir, iki, dört tane de yan yüzü var. Sayalım onları da. üç, dört, beş ve altı. Toplamda kare prizmanın da altı tane yüzü varmış. Bundan dolayı altı numarayı da buraya yazmam gerekir. Bir sonraki ise küp. Küpün de altı tane yüzü var. Onu da bir sayalım. bir, iki, tam tersini çevirdim. Şimdi yan yüzlere geçiyoruz. üç, dört, beş ve altı. Toplamda küpün de altı tane yüzü olduğu için buraya yedi numaralı cismimizde yazmamız gerekir. Diğerlerinde yüz sayısı altı tane yoktur. Bakıyoruz bir numarada küre var. Kürenin bir tane yüzü var. Bakıyoruz iki numarada koni var. Koninin iki tane yüzü var. üç numarada silindir. Silindirin kaç tane yüzü var? üç tane yüzü var. Bakıyoruz dört numarada üçgen prizma var. Üçgen prizmanın bir, iki, üç tane de yan yüzü var. Toplamda beş tane yüzü var. Demek ki bir numaralı sorunun cevabı beş, altı ve yediymiş. iki numaralı soruya geçelim. Şekillerin hangilerinin ayrıtı yoktur? Buradaki cisimlerin hangilerinin ayrıtı yok? Onu bulacağız. Peki ayrıtı olmayan cisimlerimiz hangileriydi? Burada üç numara, iki numara ve bir numaraydı. Kürenin ayrıtı yoktu. Koninin ayrıtı yoktu ve silindirin ayrıtı yoktu. Üçgen prizmanın ayrıtı vardı. Bakıyoruz. Evet, ayrıtı var. Dikdörtgen prizmanın da ayrıtı var. Kare prizmanın da, küpün de. Bundan dolayı ikinci sorunun cevabı bir, iki ve üç numaralı cisimler olur. Üçüncü soruya geçelim. Şekillerin hangilerinin beş tane yüzü var? Hangisi veya hangilerinin beş tane yüzü olan? Bakıyoruz, bir numarada küre var. Kürenin bir tane yüzü vardı. Koninin iki tane yüzü var. üç numarada silindir. Silindirin üç tane yüzü var. Bakıyoruz, üçgen prizma. dört numarada üçgen prizma var. Üçgen prizmanın yüz sayısını bulalım. bir, tam tersinde iki, üç tane de yan yüzü var. iki, üç daha beş yapar. Demek ki bunun cevabı dört olmak zorunda. Diğerlerinin yüz sayısı altı taneydi değil mi? beş, altı ve yedi numaralı cisimlerin. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda bu cisimlerin hangisinin sekiz köşesi vardır demiş. sekiz tane köşesi olanları sormuş bana. Peki sayalım sekiz tane köşesi olanlar. bir numaralı cisimde küre var. Kürenin köşesi var mıydı? Köşesi yoktu. iki numaralı cisimde ne var? Koni var. Koninin köşesi var mıydı? Köşesi yoktu. Silindirin köşesi var mı? Hayır, yok. Silindirin de köşesi yok. Peki üçgen prizmanın köşesi var mı? Sayalım. bir, iki, üç. üç de yukarıda üç, altı yapar. Toplamda altı tane köşesi varmış. Bundan dolayı üçgen prizma da olmaz. Peki diğerlerininki oluyor mu? Sayalım o halde. Ne yapalım? İlk önce dikdörtgen prizmadan başlayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane yukarıda, tam tersini çevirdim. bir, iki, üç, dört. dört tane de tam tersinde var. Toplamda sekiz tane köşesi varmış. Dikdörtgen prizmanın sekiz tane köşesi varmış. O zaman şimdi ise kare prizmaya bakalım. Kare prizmanın bir, iki, üç, dört. dört tane yukarıda. bir, iki, üç, dört. dört tane de tam tersinde var. Kare prizmanın da sekiz tane köşesi varmış. Şimdi ise küpü inceleyelim. Küpe baktığımız zaman bir, iki, üç, dört. dört tane yukarıda, tam tersini çevirdim. bir, iki, üç, dört. dört tane de tam tersinde var. Toplamda küpün de sekiz tane köşesi varmış. O zaman bu sorunun cevabı beş, altı ve yedi numaralı cisimler olmak zorunda. Bir diğer soruya geçelim. Numaralandırılmış şekillerin hangilerinin on iki ayrıtı vardır? on iki tane ayrıtı olanları sormuş. Bir numarada kürenin ayrıtı yoktu. Koninin ayrıtı yoktu. Silindirin ayrıtı yoktu. Bundan dolayı ilk üç cismimiz olmaz. Üçgen prizmaya bakalım. Üçgen prizmanın kaç tane ayrıtı var? Sayalım. bir, iki, üç. üç tane yukarıda, tam tersini çevirdim. bir, iki, üç. üç tane de tam tersinde var. altı yaptı. Bir de yan tarafta bulunan ayrıtları var. Onları sayalım. bir, iki ve üç. üç, altı, üç tane de yan ayrıtları var. dokuz. Bundan dolayı üçgen prizma da olmaz. Peki dikdörtgen prizmaya bakalım. Sayalım o halde. bir, iki, üç, dört. Yukarıda dört tane. Tam tersine bakalım. bir, iki, üç ve dört. Tam tersinde de dört tane var. Toplamda sekiz oldu. Bir de yan ayrıtlarına bakalım. bir, iki, üç ve dört. Yan ayrıtları da dört tane. dört tane yukarıda, dört tane tam tersinde aşağıda, dört tane de yan ayrıtları var toplamda. Demek ki dikdörtgen prizmanın on iki tane ayrıtı varmış. Bundan dolayı beş olur. Peki altı numaralı cismimiz olur mu? Kare prizma. Onu da sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane yukarıda. Tam tersini çevirdim. bir, iki, üç, dört. dört tane aşağıda, sekiz tane ayrıtı oldu. Şimdi yan ayrıtlarına bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane de yan ayrıtı varmış. dört yukarıda, dört aşağıda, dört tane de yan ayrıtı var. Toplamda on iki tane ayrıtı oldu. Bundan dolayı altı numaralı cismimiz de buraya yazılmalı. Şimdi ise yedi numaralı küpe bakalım. Küpün kaç tane ayrıtı varmış? Hemen bulalım. bir, iki, üç, dört. dört tane burada. Tam tersini çevirdim. bir, iki, üç, dört. dört tane de burada var. Toplam sekiz oldu. Şimdi yan ayrıtlarına bakalım. bir, iki, üç ve dört. dört tane de yan ayrıtları var. dört, sekiz, on iki tane ayrıtı oldu. Bundan dolayı yedi numaralı cismi de buraya yazmam gerekir. Demek ki beş numaralı sorunun cevabı bunlarmış. Şimdi ise altı numaralı sorunun cevabına bakalım. Yukarıdaki bu cisimlerin hangisinin köşesi yoktur? bir numaralı cisimde küre var. Kürenin köşesi var mıydı? Köşesi yoktu. Kürenin köşesi olmadığı için bir numaralı cismi buraya yazalım. iki numaralı cisimde koni var. Koninin köşesi var mıydı? Koninin de köşesi yoktu. Bundan dolayı ikiyi de yazarım. üç numaralı cismimiz silindir. Silindirin köşesi var mı? Silindirin de köşesi yok. üçü de buraya yazarız. dört numarada üçgen prizma var. Üçgen prizmanın köşeleri var elbette. Bakıyoruz. E, dikdörtgen prizmanın köşeleri var mı? Evet var.
Kare prizmanın var mı? Kare prizmanın da köşeleri var ve küpün de köşeleri var. Bundan dolayı sadece bir, iki ve üç numaralı cisimlerimiz buraya yazılmalı. Son sorumuz, buradaki şekillerin hangisinde dairesel yüz vardır? Burada dairesel yüzü olan konidir. Koninin dairesel yüzü taban yüzüdür. Buraya baktığımız zaman koninin dairesel bir yüzü olduğunu görüyoruz. Silindirin de dairesel yüzü vardı. Tavan ve taban yüzleri daireseldi. Bundan dolayı bu sorunun cevabı iki ve üç numaralı şekiller olmak zorunda. Diğerlerinin dairesel yüzleri yoktur. Evet çocuklar, dersimiz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.